Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. İstanbul Times T V olarak bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesinde yapıyoruz. Burası hemen Ataköy dokuzuncu kısmın karşısı Şirinevler olarak geçiyor. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz size hiçbir külfeti kaybı yok. Sadece bizim abonelerimiz yüksek görünsün düşüncesiyle kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. İyi seyirler. Bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyumuzu hangi partiye vermek isteriz?
Yani şöyle, açıkçası iktidara vermem. <laughs> Yani bu kesin net cevabım ama şöyle, iktidar tamam bir zamanlar iyiydi ama şu an giderek kötüye doğru gidiyor yani. Onu kötüleyemeyeceğim yani, hani her şeyini yok saymayacağım ama şu an yönetemiyor, aynen şu an yönetemiyor yani, hani hakkını veriyorum ama ama kime veririm diye düşünürsem yani bilmiyorum, Ekrem İmamoğlu gelirse kendisine verebilirim yani.
O zaman Ekrem İmamoğlu C H P.
Aynen, C H P'ye veririm yani.
Çok
Yani işte dediğim gibi şu an kararsızım. Evet şey e, son zamanlarda bakmayı düşünüyorum ben ve aynen bilgi görüş almayı düşünüyorum arkadaşlarımla hep beraber. Evet, şu an kararsızım abi.
Valla ben e, şu anda yine Tayyip Erdoğan'a veririm.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye veririm.
Yaşıma kadar hiç oy kullanmadım ben. Öncelikle onu söyleyeyim.
Oya karşı mısın?
Oya karşı değilim. Çünkü e, burada çalışıyorum. İstanbul'da çalışıyorum. İkametgahım Hatay olduğu için veremedim.
Denk gelmedi.
Evet.
Yine vermeyecek misin?
E yine vermeyeceğim diye veririm veya vermeyeyim diye bir şey söylemiyorum ben.
Söylemek
Değil. Hepsine başarılar diliyorum. Sadece bunu söylemek istiyorum.
Kararsızsa teşekkür ederim. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Oyumuzu Selahattin Demirtaş'a vereceğiz.
Demokratik Ne için H D P?
Tabii. Ya seviyoruz işte H D P bizi yani temsil ettiği için, biz doğuluyuz yani, ben aslen Mardinliyim. Bizi temsil ettiği için H D P'ye veriyoruz.
Şu an kararsızım, kimseye vermeyi şu an düşünmüyorum yani.
Teşekkür ederim.
Şöyle, genel seçim olsa oy kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü e, berbat olan bir ekonomide...
Ama eleştiriyorsun.
E, eleştiriyorum, e, eleştiriyorum ama yani doğru düzgün yönetecek bir insan yok benim gözümde.
Şimdi gençler çok kızıyor. Hem memnun değiller hem de bir partiye oy vermiyorlar. iki yüz tane parti var. Hiç
parti var ama gerçekten şöyle söyleyeyim size. Yani şu anki berbat olan ekonomiyi doğru düzgün yönetebilecek olan biri varsa gelsin o zaman. Hani
yoksa ne yapacağız? Demokrasiden çıkacak mıyız?
Yani demokrattan çıkarlar mı? Yani, Yani birisi olacak da hani ben hiçbir şekilde yani bir partiye oy vermiyorum, güvenmiyorum yani.
yani birisi olacak. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Genel seçim.
Ben Mansur Yavaş'a veririm.
O zaman C H P diyeceğiz.
C H P, C H P'ye veririm evet. C H P.
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Aynen öyle.
Ben Şey, şey İmamoğlu'na veririm ben.
C H P, AK Parti. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazabiliriz.
Ha.
Bu pazar seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi.
Aynen.
Neden H D P?
Çünkü sevdiğim için.
Ee, AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti efendim? Bir gerekçeniz var mı?
Evet, piyasa da öyle. Şu an ben de yani e, aldığım ürünü üç yüz dört yüz alıyordum. Şu an dokuz yüze alıyorum. Oradan da farkındayım.
Gelir artmamıştır mutlaka. Gelir
Yok, gelir e, artsa da ekonomi arttı. Hani e, dün bir şey izledim de yani.
Rağmen. Neden?
Ya biraz Tayyip Erdoğancılık var da ondan ya.
Ondan.
Evet, yoksa Şey değil, sağ olun.
Teşekkür ederim. Ee, bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Abi İmamoğlu'na veririm büyük ihtimal.
İmamoğlu C H P.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Ben İYİ Parti'ye veririm.
İYİ Parti.
Evet. Neden? Şöyle, şimdi şu anki durumda bir eleştiri veya bir yanlış giden bir şeyi eleştirmek durumunda kaldığımızda sesimizi kesmek zorunda kalıyoruz. Ama ben inanıyorum ki İYİ Parti eğer iktidara gelirse yanlış bir şey yaptıklarında hesap sorabileceğimi biliyorum. Eğer aynı yani bir yanlış yaparlarsa anında sat. Çünkü ben halkım ve onlar milletvekili ve Kesinlikle aynen öyle.
onlar vekil.
Biz milletiz, onlar milletvekili. Düşüncelerim bu.
Mansur Yavaş hangi partideydi?
C H P.
O başka kendi partisi olsa Kendi partisi olsa ona verirdim de C H P'yi ise vermem ya.
gelmişti. Ama C H P'den aday olsa mesela Cumhurbaşkanı aday olsa verir misin?
Öyle veririm.
C H P'den aday olsa verirsin. Ama Olsa vermezsin.
Cumhurbaşkanı adayı. Başkası olsa vermem.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuz kime?
H D P.
Halkların Demokratik Partisi.
Aynen. Hak, Hak, hukuk, adalet olan bir parti olduğu için.
Neden, neden efendim? Çok teşekkür ederim.
Demokrasi H D P'de var.
Ee, Muharrem İnce'ye.
Memleket Partisi.
Evet.
Bir gerekçeniz var mı? Neden?
Ee, Muharrem İnce'nin geçen seçimlerde hakkı yendiğini düşünüyorum. Cumhurbaşkanı adayımız o olmasını istiyorum.
Ben H D P'liyim.
H D P tamam. Neden H D P?
Ben H D P'yi seviyorum.
Kafam çok karışık çünkü e, diğer seçenekleri tam dinleyemedim. Ama Erbakan, Fatih Erbakan'ın babasına duyduğum saygıdan, sevgiden dolayı düşün. Evet.
Çok hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden?
Öyle. Çünkü Türkiye'de oy oy parti oy verecek parti AK Parti. Allah
Peki artık yapamıyor diyorlar. Hayat pahalı.
Kimi kimi? O hayat pahalı AK Parti'den değil ki, dünyadan.
Öyle mi?
Öyle.
Ne seçim mi?
Genel seçim. Cumhurbaşkanı milletvekili.
Cumhurbaşkanı olarak mı?
Evet, bir de milletvekili hangi partiye vereceksin?
Vallahi abi ben kime verirdim? Ben herhalde C H P'ye veririm ya.
Vallahi C H P'den başkasını düşünmüyorum.
Pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Millet Millet İttifakı'na.
İçinde hangi parti efendim?
Efendim?
İçinde hangi parti?
İYİ Parti.
İYİ Parti. Teşekkür ederim.
Ben kolay kolay oy kullanmam.
O yok.
Ee, ama e, Halkların Demokratik Partisi eğer ki kendi başına girerse, öyle ittifak mittifak içerisine girmezse, işte bu e, işte Cumhur İttifakı bilmem Millet
Kendisi ittifak kuracağım dedi.
Hayır, eğer kendi kendi çabasıyla girerse seçime veririm.
Çok teşekkür ederim.
Oldu.
Bu pazar günü seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Kimseye vermem.
O yok.
Evet.
O artık şans ya.
Tamam, kararsız yazacağız. Teşekkürler.
Pazar günü seçim olsa hiçbir partiye vermek istemiyorum.
Evet. O yok.
Evet.
Teşekkür ederim.
Partilerin şu an genel olarak partileri çok e, sağlıklı bulmuyorum ama kesinlikle AK Parti'ye değil yani.
Tamam, öbürünü söylemek ister misin vereceğim partiye yoksa?
Yani o şu an biraz benim tekelimde kalsın ya.
Vallahi bir C H P'ye veririm ya. Net C H P'ye veririm yani kesinlikle. Her şeye rağmen.
Teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz? Bu da en son soru.
Yeniden Refah vereceğim.
Yeniden Refah. Teşekkür ederim. Çok
Tayyip Erdoğan. Ama abi aynı fikirdeyim.
AK Parti'ye.
Aynen.
Oyunuzu hangi partiye yazarsınız?
E, C H P'ye vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi. He. Teşekkür ederim.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi. Teşekkür ederim. Bu pazar seçim olsa oyumuz kime? Yine
Oy kullanmayacağım ben.
Kararsız mısın? Niye?
Yani hayır, hiçbir tanesine bilmiyorum, inanmıyorum, güvenmiyorum. Aynen.
Son soru. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Genel seçim olarak ben oy kullanmam şu anda herhangi bir seçimde.
Neden abi?
Yani çok haksızlık var.
E, haksızlık işte önleme için oy kullanman lazım. Kullanmazsan o haksızlık devam edecek. Haksızlık yapan kişi.
Kaldıracak. İşte ben kurtaramam ki şu an Türkiye'yi abi.
Bu pazar seçim olsa hangi partiye vereceğiz?
H D P.
Halkların Demokratik Partisi. Teşekkür. Bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi. Çok teşekkür ederim. Efendim size de sorarım. Saygılar. Gene seçim.
Şu an emin değilim. Kararsız. Şu an emin. Evet, kararsız.
Çok bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Kesinlikle Ekrem İmamoğlu'na veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık. Teşekkür ederim.
Yani ben oy kullanamıyorum ama Kullansaydım verirdim Ekrem İmamoğlu'na.
kullansaydın? Ekrem İmamoğlu'na C H P. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu pazar.
Gel abi. Tamam olsun, gel artık.
D T P vereceğim.
H D P tamam. Gel. Bu pazar seçim olsa oyunuz kime? Gene seçim.
Genel seçim mi?
Evet.
Vallahi şöyle bir şu anda bir karar vermedim. Yalan söyleyeyim.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa efendim oyumuzu kime vereceğiz? Gene seçim.
Olmayacak ama AK Parti diyeceğim.
Ee, AK Parti'ye mi vereceksiniz?
Tabii, o olmayacak ama yani farzı misal, farzı misal olursa dahi AK Parti diyeceğim.
ya tamam.
Çünkü Çünkü şu anda yaptıkları yapacaklarını teminatı.
AK Parti. Neden AK Parti efendim? Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden C H P efendim?
C H P Atatürk'ün partisi ondan.
Atatürk. Çok teşekkür ederim.
H D P'ye.
Halkların Demokratik Partisi.
Halkın Demokratik Parti'ye.
Tamam abi.
Belli H D P kime vereceğiz?
Halkların Demokratik Partisi. Çok teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim. H D P vereceğim.
H D P.
Ha, ben H D P'ciyim.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi.
Aynen.
Niçin H D P?
Kürdistan.
Teşekkür ederim. Bu pazar seçim olsa oyumuz kime?
H D P.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Neden?
Ee, neden mi?
Özümüzdür, neden?
Her şeyimizdir. O canımızdır, bizim kanımızdır, bizim her şeyimizdir, doğrudur. O bak ne dedi? Dedi ki bak o zamanda ne dedi? Dedi ki siz benden çok bu adamı eleştireceksiniz. Öyle değil. Şu anda adam gitti.
Herkes de çok şu anda AK Parti'yi eleştiriyor. Öyle değil. Adam ne söylediyse hepsi bir bir çıktı.
Bu pazar günü bir genel seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
H D P'ye veririm.
Neden H D P?
H D P çünkü kendi özümüzdür. Kendi kişiliğimizdir. Dün neyse bugün de aynıdır. Fırıldak topaç gibi dönmüyor sağa sola. Dün birbirine küfür edip de bugün yanına gelenlerden değildir. Dün neydikse bugün de aynıyız.
Değişmedi için.
Değişmediyiz.
H D P abi.
Neden H D P?
He, abi çünkü yani Kürdüm ben. Bir Vanlı olarak mesela şimdiye kadar H D P'ye vermişim ki vermeye de devam edeceğim. Vermeye aynen H D P'ye devam.
Teşekkür ederim. Bu pazar seçim olsa oyunuz kime?
H D P'ye.
Neden?
Ya benim, benim partimdir.
Teşekkür ederim.
H D P'ye.
Neden H D P?
Çünkü bizim partimiz, bizim gelecek partimizdir, H D P'dir.
Bu pazar seçim olsa oyumuz kime efendim?
H D P'den başka oy verilir mi kimseye ya?
Halkların Demokratik Partisi.
Ya çünkü yani dürüst görüyoruz onları. Bunları da gördük. Ne yaptılar?
Yüzde, yüzde kaç oy alır H D P efendim sizce?
Bence şu an patlak verir diye düşünüyorum.
Kaç? Bir yüzde söyleyin.
Ben yüzde on beşi bulur diye düşünüyorum.
Yüzde on beşi bulur.
Ben düşünüyorum yani.
Teşekkür ederim. Seçimden sonra görüşürüz yine burada.
İnşallah görüşeceğiz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.